Başlığımız, Seda Sayan'ın programında Anastasia'dan Caner'e dokunaklı sözler. Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın programı son bölümde duygusal anlara sahne oldu. Rusya'dan gelen konuk Anastasia, programın ilerleyen dakikalarında beklenmedik bir şekilde duygusal bir açıklama yaptı. Anastasia, stüdyodaki atmosferi sakinleştiren bir tonda Caner'e dönerek, "Babalar sözünü tutar," dedi. Bu dokunaklı sözler stüdyodaki herkesi derinden etkiledi. Anastasia'nın bu içten sözleri, Caner'in yüzünde duygusal bir tebessüm oluştururken izleyicileri de duygulandırdı. Seda Sayan'ın programı, bu anıyla izleyicilere duygusal bir an yaşatırken Anastasia'nın samimiyeti ve Caner'e verdiği destek alkış aldı.